Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Aviator oyununa devam ediyoruz. Öncelikle Telegram kanalımız açılmış bulunmakta. Telegram kanalımız herkese açık şekilde açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Açıklamalar kısmından Telegram kanalıma geliyorsunuz. Daha sonra 2 adet benim oynamış olduğum web sitesi mevcut. Zaten bunları da videolarda bas bas gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde videolarda da bahsettiğim üzere yine VIP grupta açacağım. Ayrı olarak normal kanalımda da sinyaller vereceğim. VIP grupta da ilgileneceğim. Yakın zaman içerisinde 269x yapmış ve daha sonra gördüğünüz üzere 1x'ler, mavilikler biraz yoğun ilerlemiş. Şu anda da 3x 4x'e doğru gidiyor. 10.000 lira bir bakiyemiz var. Biz yine ufak ufak oynayacağız riske atmadan. Sizlere bugün kazanma taktiğini göstereceğim. Bir taktik göstereceğim. Bu genellikle iddialarda da oynanılan bir taktik. Şöyle bir atlatalım. Evet, devam ediyoruz. Atlattık. Bu taktik ne arkadaşlar? Şu şekilde bir bakiye belirliyoruz. Örnek veriyorum. Ana bakiyemiz 10.000 lira bizim. Bizim bu 10.000 lirayla işimiz yok. Şu şekilde söyleyeceğim. İlk bir bahis tutarı belirliyoruz. Mesela 30 Türk lirasıyla başladık. 30 liralık bir bahis yaptık. Hemen bunu videoda da canlı canlı göstereceğim. Biraz düşük verdim fiyatı. Siz bu ana bakiyenize göre ayarlarsınız katlarını. 30 lira belirledik. Örnek veriyorum. Tabii ben bir tarafını kullanacağım şu an için. Çünkü bu kazanma taktiği farklı bir taktik. 30 lira belirledik arkadaşlar. Bu 30 lira genellikle 2x şeklinde ayarlarsak daha düzenli olur. Şimdi bir bahis girelim. 30 lirayı kaybedersek 60 lira. 60 lirayı kaybedersek 120 lira. 120 lirayı kaybedersek 240 lira. Yani burada şunu bahsedeyim. 30'u kaybettik 60. 60 kaybettik 120. 120 ne demek arkadaşlar? Şöyle hemen 60 yazayım. Konumuza devam edeceğiz yoksa giremeyeceğiz. Evet. Burada 120 yazayım. Hazırlayalım. Eğer kaybetme ihtimaline karşı. Bunu da kaybettik. Burada 240 yazacağız. Bakın bunu sizlere şu an canlı canlı görüyoruz. 2x'te çıkacağım ben. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. 120 lirada şunu yapıyoruz. Bakın 30 lira kaybettik. 60 kaybettik. 120 girdik. Yani 90 lira. Bu 120'yi de alırsak aldık. İkisi biraz geçti. 10.085'ti. 10.134 oldu. Tekrar baştan. Tekrar 30 lira yapıyoruz. Devam etmiyoruz bakın. Tekrar 30 liraya düşürdüm. Tekrar 30'dan başlayacağız. 30'u kaybedersek yine aynı 60, 120 gidecek. Gitmek zorunda. Evet, 60 yaptık. Bu taktik bu şekilde arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı bir taktik. Benim de mouse'um bozulacağı günü buldu.
<laughs> 120'ye ayarladık şu anda. 240 yapacağız. Tabii 240'ı 2x yaptırmakla 30'u 2x yaptırmak arasında fark var. Normalde bu iddiada biraz da stabil kazanç, stabil ilerleyen bir durumdur. Şöyle çıkalım arkadaşlar. 10.169 yaptık mesela. 120 lirada yine tutturduk. Az önce tutturmuştuk. Tekrar 30'a düşüyoruz. Bu bir sadece kazanma taktiği. Bakın ben 30 lirayla şu anda neredeyse 80-90 liralık bir kazanç yaptım. Siz bu kazancı arttırabilirsiniz. 30 50 300 lira, 600 lira, 1200 lira şeklinde kazanç bahis oynarsınız. O şekilde devam eder. Pardon, oynayamazsınız. Maksimum bahis tutarı 250 Türk lirasıydı. Onu unuttum. O yüzden 30 lira mantığı biraz da şu anda yatkın duruyor. Bizim o mantıkla düşündüğümüz zaman arkadaşlar şöyle yapmamız gerekir. 240'tan sonra mecburen bir el bir tutarda giremeyeceğiz. 240 bir tarafa, 240 bir tarafa yaparsak ancak kurtarır. Pardon, şu şekilde tekrar 30'dan, çünkü 30'u kazandık az önce ve giremedik arkadaşlar. Bu ele giremedik. Hata yaptık. 30'u kazandık. Mesela tekrar 30'dan devam ediyoruz. Kaybedene kadar. Kazanırsak devam. Kazanırsak devam. Şu anda 120 lira falan karımız var. Bunu bir de JetX'e göre uyarlayabilirsiniz. JetX'in bahis tutarı biraz daha fazla. 2000 lira max bahis yapabiliyorsunuz. Mesela 30 50 50 yaptığın zaman 50, 100, 200, 400, 800, 1600 olabilir. 30 daha mantıklı. <laughs> 14x gördü ya. Biz boşuna uğraşıyoruz yani. Girmediğimiz el kazandı. Tabi bunu devamlı yapmanız lazım. Aralık vermeden yapmanız lazım. Bu sistemi aldık arkadaşlar. Yine devam. Fakat benim acil bir gidip gelmem gerekiyor. Birkaç el kaçırabiliriz. Hemen beklemede kalalım. Birkaç el sonra devam edeceğiz. Bu sistem saati, zamanı, eli yok. Sürekli kullanılabilir bir sistem. Şu anda vermeye açık, kazanmaya açığız. Biraz daha bahis tutarını arttırabiliriz. Onun hakkında da konuşacağım. Bir hemen geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce 57x yapmış. Bahis tutarına ufak bir farklılık yapacağım. 60-120 şeklinde gideceğim. Şu şekilde 60 liralık bir bahis girdik. 60 lira bakalım ne yapacağız. Bir iki katına çıkardım arkadaşlar tutarımızı. 120 oynuyorum. Buradan sonra 240'a çıkacağım. 240'tan sonra 480. Daha sonra artık maksimum bahisi açtığımız için bahis oynayamayız. O yüzden kasayı düşük tutarak oynamaya çalıştık. 30 lira ile oynadık. Bu işin en duayeni, en güzel hali 30 lira ile oynamak arkadaşlar. Güzel. 10.300 lira yaptık abi. Temiz para.
Bu işin en güzel yanı 30 lira ile oynamak. Bir de 240 lira bir deneme yapmayı düşünüyorum. Fakat bu hataya girmiyoruz tabii ki. Bu hataya girmiyoruz. 240 lirayı biz kaybedersek kazandığımızı kaybetmiş olacağız. Tüm emeklerimiz boşa çıkacak. Biz yine 30, 60, 120 şeklinde gitmemiz en mantıklı çözüm olur. Bakın 30 lira kar. Yani hiçbir şey yapmadım şurada. 3 saniye 5 saniye bekledim, kazandım. Bu durum böyle arkadaşlar. Bu işler böyle. Ha şuraya yakalansam kaç el patlıyorduk. Biraz daha riskli oluyor değil. 60 liraya girdim yanlışlıkla ve kaybettik. <laughs> Şu şekilde yapalım. Ben hiç bahisi bozmayayım çünkü bu el 2x gelme olasılığı var gibi. Bakacağız. Dediğim üzere biz bu işte aşmışız kendimizi. Telegram <laughs> kanalına hepinizi bekliyorum. Linkimden üye olmanızı istiyorum. Free spin vesaire ödüller falan veriyor. Artık çekiliş mekiliş bir şeyler faydalanalım. Yani bu algoritmayı bu kadar becerdikten sonra 30 lirayla devam ediyoruz. Kapanışta yapacağız artık. Videoları çok fazla uzun tutmuyorum, tutamıyorum. Kısa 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 karlar alıp kapatıyorum. Çünkü bu iş uzadıkça uzayıp gider. Belki çok büyük bir gaza gelip patlarız. Hiç o riske girmiyoruz. Riskinizi, hırsınızı, arzunuzu iyi yönetmeniz lazım. Bakın 3. Risk, arzu, hırs. Biz hiç bakmıyorum. Burayı beni ilgilendirmiyor. İsterse 5000x yapsın. Ben 2x'te aldığım kâra bakarım. Ne olur bir sonraki el tekrar 2x kârımı alabilirim. Ama 100x beklersem belki 99'da patlayacak. Ana param yanacak. Böyle bir durum da var. Bu duruma karşılık. Bu arada bu katlama taktiği biraz sardı. Yani şöyle diyorsun, 30'da kaybettim, 60'da kaybettim, 120'de kaybettim. İlla ki 240'da, 480'de kazanacağım diyorsun. Tabi 480'den sonra bahis sıkıntı çünkü max bahis 250 lira. O yüzden bir de bunun JetX versiyonunu çekeceğim arkadaşlar. Beklemede kalalım. Mesela yine uçuyor fakat biz karımıza bakarız abi. Ben 10.085'e başladım. 10.446 yaptım gözünüzün önünde. 300 lira, 350 lira falan kar yaptım. Yeter bu bana. Videomuzu burada sonlandıralım. Bugün zaten bir asgari ücretin günlüğü 280 lira. Biz biraz fazla yapmışız. Allah bereket versin. Hoşça kalın hepinize.